Eğer paylaşımlarımı Instagram sayfamızdaki paylaşımlara dikkat ettiyseniz, cümle nasıl çözümlenir, cümleyi okurken ne yapmalıyız derken ilk yapmanız gereken şey cümle çeşidini belirlemenizdir. Yani bildiğiniz kural derslerindeki isim cümlesi ve fiil cümlesi diye gelen cümle tipini belirlememizdir. Bu neden lazım? Bu asıl ögeler neler? Eğer isim cümlesi ise müpteda haberi nerede? Fiil cümlesi ise fiil failden sonra mef'ul var mı? Harf-ı cer var mı diye bakmanızdır. O yüzden ilk başta cümle çeşidi belirlenir. İsim cümlesi derken bugün metinde iki tane haber mukaddemli isim cümlesi geldiği için bugün sadece haber mukaddemli isim cümlesine duracağız. Birçok fiil geldi. Aslında deminki kısa metinimizde 13 tane cümle var. 13 tane yüklem var. Fakat hepsi ana yüklem değil. Bazıları yan yüklem. Yan yüklem demek Türkçe'de yan cümle demektir. Örneğin öğrenciler katıldığında derse başladık. Ana cümle nerede dersek derse başladık. Ne zaman? Öğrenciler katıldığında. Peki öğrenciler katıldığında kısmını tek başına alırsak cümle mi? Yani müstakil bir cümle mi? Değil. Türkçe'de zarf fiil, zaman zarfını bildiren zarf fiil olarak görülür. O yüzden Arapçada nahiv derslerinde genelde bu tip yaklaşımla bakılmıyor. Bizim dersimizin özelliği cümlelere böyle bakmaktır. Ana cümle nerede? Yan cümle nerede? Ana cümlenin sınırı nerede bitiyor? Yan cümle nerede başlayıp nerede bitiyor? Bu dersimizi alan genelde öğrencilerimizde neyi kolaylaştırıyor? Metinde rahatlıkla ana cümle yan cümlesini bilip anlayabilmesini, sınavlara girdiğinde hatta YDS'ye bile girdiğinde o teknikleri uygulayarak sorulara cevapladık. Rahatlıkla özellikle çeviri sorularında ana cümle yan cümleyi, ana yüklem yan yükleme tespit etmek çok önemlidir. O yüzden bu derslerimizde zaten yol aldıkça siz de göreceksiniz. Yani bayağı da bir geliştirmiş oluruz. Bunun dışında fiiller cümle içinde yan cümle için olduğu için görev alır. Bunlara bakarız. Failleri nerede? Bir fiil varsa fail mutlaka vardır diye. Zamirler, üçüncü şahıs zamirlerin kime döndüğü bilinmeli mutlaka. Bazı terkipleri gelir. Bunların özelliklerine biraz duracağız. Bu terkiplerden mesela Instagram sayfamıza ba'd kelimesi nasıl kullanılır? Bununla ilgili iki tane video Reels çekilmişti. Ama takip etmediyseniz de burada yine bilgi verilecek. Neden lazım? Çünkü bu kelimenin kendisini nasıl okuyacağız? Arkasını nasıl okuyacağız? Zincirleme bir izafet var mı yok mu? Bunu nasıl bileceğiz? Mastarlar en önemli bileşenleridir Arapça cümlelerin. İki çeşidi var. Sarih bildiğiniz mastar dediğiniz mastar. Sonra da müevvel dediğimiz mastarlar var. Onlar da En ve mudari fiille gelen ya da enne isim haberiyle gelen mastarlardır diyelim. Burada gördüğünüz üzere birkaç tane sarih mastarımız var, birkaç tane müevvel mastarımız var. Dersimizde onun dışında soru cevap. Böyle baktığımızda bu çok da mı önemli diye bakılabilir. Fakat tam cevap verdiğimizde nasıl veririz? Kısa cevap dediğimiz ne? Bunlara aslında durulacak. Çünkü kısa cevap demek günlük konuşmada bugün hoca neyi anlattı dediğimiz zaman mastarı dersiniz. Mastarı demeniz sizin anladığınızı gösterir fakat sizin Arapça cümle kurduğunuzu göstermez. O yüzden siz en azından mastarı anlattı demeniz lazım cümle olarak. Sonrasında diğer ögeleri eklemek istiyorsanız ekleyebiliyorsunuz. O yüzden şu an sizlere gösterdiğimiz durumlar aslında en önemli konulardır. Her derste iki cümle kalıbı üzerine duracağız. Özellikle biz 2-40 dakika işleyeceğimiz için şöyle bütün metini okuyup bittikten sonra kalıba geçmiyoruz. Mesela bir paragrafta kalıp geçti mi o paragrafı tamamladıktan sonra hemen kalıpla cümle kuruyoruz. Bu şekilde gidilecek. Sonra da ev ödevi olarak aynı kalıpla yine iki cümle eklemeniz. Bir de metinde gelen cümle